Karşınızda e-asistan. Bir asistan hekimin bilmesi gereken her şey bu pakette. Asistanlık sürecinizde bilimsel bir rehber. Klinik ile teoriyi birleştiren, güncel textbooklardan hazırlanmış zengin içerik. Yandal düşünmeyen ya da erken bulan tüm asistanlara uygun özel eğitimler. Peki pakette neler var? Poliklinik ve servis hastalarına yönelik yaklaşımlar. Yatan hasta hazırlama. Vaka örnekleri. MR yorumlama. BT yorumlama. EKG yorumlama. Hastalığın takibi. Reçete bilgileri. Tanı yöntemleri. Yandal'da çıkabilecek tüm soru ve konular ve tüm bunları 7/24 sınırsız tüm cihazlarla izleme imkanı. Yoksa siz hala tanışmadınız mı?